Rüyada kelime-i şehadet getirmek. Ne anlama geldiğini bilmek istiyorsan dikkatle dinle. Rüyada kelime-i şehadet getirmek, temiz kalpli, hiç kötülük bilmeyen, herkese yardıma koşan, imanı güçlü, hak yolunda giden bir kişi ile tabir edilir. Rüya sahibi, dürüst, ahlaklı, vicdanlı ve iyiliksever kimsedir ve aklından bir an olsun fesat ya da hinlik geçmez. Kin tutmaz, beddua etmez. Kendisinden büyük Allah olduğunu bilerek yaşar ve kendisine büyük kötülükler yapanları da Allah'ına havale eder. Rüyada kelime-i şehadet getirmek, rüya sahibinin yüce gönüllü oluşuna tabir edilir. Rüyasında ölürken kelime-i şehadet getiren kişi, hayatında istediği her şeye kavuşur. Rüya sahibi, sahip olmak istediği mala ve paraya sahip olacağı gibi aynı zamanda sağlığı ve huzuru da yerinde olur, kalbinden geçen her ne varsa Allah tarafından kendisine nasip edilir. Kişinin tüm dilekleri ve duaları da gerçekleşir. Eğer senin için hazırladığım içerikleri beğeniyorsan, kanalıma abone olarak bana destek çıkarsan çok sevinirim. Rüyaların hayırlara vesile olsun inşallah değerli kardeşim.